Başlığımız açısal momentum. Düzgün çembersel hareket yapan cisimlerin hızından dolayı çizgisel momentumu, belli bir eksen etrafında döndüğü için de açısal momentumu vardır. Demek ki arkadaşlar cismin hızından, ilerlemesinden dolayı çizgisel momentumu, dönmesinden dolayı da açısal momentumu bulunur. Çizgisel momentumun dönme eksenine göre torkuna, arkadaşlar 11. sınıftan hatırlıyoruz. Tork neydi arkadaşlar? Dönme olayıydı. O zaman açısal momentum dönme yazalım şuraya. Açısal momentum dönme ile alakalı bir olay. Çizgisel momentumun dönme eksenine göre torkuna açısal momentum denir. Arkadaşlar açısal momentum L ile gösterilir, büyük L. Birimi kilogram metrekare bölü saniyedir ve vektöreldir. Vektörel olduğu için de L ile gösterilir. Arkadaşlar açısal momentum yönlü bir kavramdır ve yönü sağ el kuralıyla bulunur. Onu belirteceğiz, göstereceğiz. Onun için vektöreldir. Şimdi yarım dairemiz var arkadaşlar. Bakın O noktası. Burada bir V hızı, R yarıçaplı yörünge. Peki bu cismin dikkat edin arkadaşlar, R ile çizgisel hız birbirine dik. Bu önemli kavramdır. R merkezden dışarı doğru yörüngedir arkadaşlar. Yörünge yarıçapıdır. V diktir. Arkadaşlar açısal momentum L eşit P çarpı R'dir. Bakın bu çarpma işlemi normal çarpma işlemi değildir. Vektörel kurallara göre çarpma işlemidir. P neydi? Çizgisel momentum P eşit mv. Peki P yerine mv yazarsak açısal momentumun diğer bir birimi L formülü L eşittir M çarpı V çarpı R'dir. Hemen şu köşeye yazalım arkadaşlar. L eşittir M çarpı V çarpı L. Bakın M kilogram, V dediğimiz metre bölü saniye, R dediğimizde metre. O zaman kilogram metrekare bölü saniyedir. Zaten burada birimi verdik. Peki yine bir alta yorum yapmışız. Hız ile çizgisel momentum aynı yönlüdür. L P eşit M çarpı V'dir. Hız artarsa momentum artar, hız azalırsa momentum azalır. Yani aynı yönlüdür. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir kısım P ile R de dik yazmışız arkadaşlar. Zaten bakın R ile V yerine P de yazabilirsin. P eşit M çarpı V olduğundan. O zaman bakın biri bu tarafa doğru, R de bu tarafa doğru, ikisi de birbirine diktir.
Hız dönme noktasından geçiyorsa açısal momentumumuz sıfırdır. Arkadaşlar dönme noktasından geçen cisimlerin torku sıfırdı. Tork da açısal momentumdu. O zaman dönme noktasından geçen cisimlerin açısal momentumu sıfırdır. Bakın kalemi tuttum ve kapağından çekiyorum. Arkadaşlar bakın biz şu an çekme işlemi yapıyoruz. Dönme işlemi değil. Ama elimle vurduğum zaman bakın dönme işlemi gerçekleşti. O zaman çünkü dönmeme sebebi neydi? Dönme noktasına paralel olacak şekilde cisim çekiliyor. Yani kuvvet döndüremiyor. Peki M kütleli cisim, bakın dönme noktası O noktası, V hızıyla çekildiği zaman çizgisel momentumu P eşit mv'dir. Fakat dönme noktasından geçtiği için L yani açısal momentum sıfırdır. Şimdi dönen cisimlerde bir açıklamamız vardı. V eşittir omega çarpı R. Bakın bu denklemde onu yerine yazdığımız zaman açısal momentumun başka bir formülü L eşittir m r kare omega'dır. Bakın buradaki de tanıdık bir olay nedir bu? I, eylemsizlik momenti. O zaman L eşittir I çarpı omega. Soru çözümüyle dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar iki tane yörünge var. Yörüngede 2M, M kütleli cisimler V 2V hızlarıyla dolanıyorlar. Yarıçaplarımız R, 2R. Bizden açısal momentumu istiyorlar. Şimdi arkadaşlar açısal momentum formülü neydi? M çarpı V çarpı R. Arkadaşlar 3-4 tane formül var. Hangisini uygulayacağız? İşte verilenler hangi doğrultuda hareket ediyorsa oraya göre yorum yapacağız. L1 bölü L2. Arkadaşlar birinci şekilden başlıyorum. Kütlem 2M, hızım V, yarıçapım R'dir. İkinci şekilden başlıyorum. Kütlem M, hızı 2V, yarı çapı 2R'dir. Arkadaşlar bakın M ve R'ler giderse o zaman L1 bölü L2 oranı 1 bölü 2'dir. İkinci şeklimizde ise arkadaşlar dönen bir cisim, iki tane cisim var. Bunların açısal momentumunu istiyor bizden. Peki hemen onu da yazalım. L1 bölü L2 nedir? Arkadaşlar şimdi omega olduğu zaman ne diyorduk açısal momentuma? Omega olduğu zaman L eşittir M R kare omega'yı kullanıyorduk. O zaman L1 bölü L2 kütlemiz 2M R kare 2R'nin karesi 4R kare omega. Diğer tarafta kütlem M R kare 2 omega. Oranlarsak arkadaşlar 8 bölü 2'den açısal momentumlar oranı 4 çıkar.
Şimdi açısal momentum ne dedik? Vektörel dedik. Açısal momentum vektörelse belli bir yönü olacak. Oraya geçelim. Açısal momentumun yönü. Açısal momentum vektörel bir büyüklük olduğu için belli bir yönü vardır. Bu yönde sağ el kuralıyla bulunur. Arkadaşlar sağ el kuralında bakın dikkat edin. Biz açısal momentumu yazarken ne dedik? M, V, R. Arkadaşlar burası skaler, bura vektörel, bura vektörel. O zaman burası da vektöreldir. Yani açısal momentum vektöreldir. L yani açısal momentum, yarıçap ve hız da birbirine diktir. Peki biz yönü neyle buluyorduk? Sağ el kuralıyla. Sağ el kuralımızda ne diyor kural olarak? Dört parmak hızı gösterecek. Arkadaşlar bakın dört parmağımız hızı gösterdi. Baş parmak açısal momentumdur. Baş parmak eğer bize doğru bakıyorsa dışa doğrudur. Tahtaya ya da deftere doğru bakıyorsa içeri doğrudur. Arkadaşlar bunlar size verilir ama bakın bu ne işaretiydi? Bu içeri işareti. Bakın bu da dışarı işareti. O zaman bizim açısal momentumumuz için şöyle bir açıklama yapabilirim. Dışarı doğru L eşittir M V R şeklindedir. Dönme yönü dört parmak, baş parmakta açısal momentum. Bakın bunların hepsi birbirine dik. Arkadaşlar bakın bu V, bakın bu da yarıçap vektörü. Kırmızı kalemse açısal momentumdur. Üçü de birbirine diktir arkadaşlar. Açısal momentum korunumuyla dersimize devam ediyoruz. Bir sisteme etki eden bileşke tork sıfır ise açısal momentumun yönü ve büyüklüğü değişmez. Arkadaşlar cisme dışarıdan bir kuvvet ya da dışarıdan bir tork uygulandığı zaman açısal momentum korunmaz. Yalnız cisme etki eden bileşke tork sıfır ise açısal momentumun bakın hem yönü hem de büyüklüğü değişmez. İlk şart ne? Etki eden bileşke tork ya da kuvvet sıfır olmalı. Peki L1 ilk durumdaki açısal momentum, L2 ikinci durumdaki açısal momentum. Arkadaşlar açısal momentumla ilgili bildiğimiz formülleri iki taraf için yazdık. İlk durum, ikinci durum, M1 R1 V1, M1 R1 kare omega 1 ilk durumlar ve bu taraflarda ikinci durumlar. Bu 3, 2, 3 denklemde aynı şeydir. Sadece verilen ihtiyaca göre yorumlanır. Şimdi burayla ilgili bir soru çözelim. Buz pateni yapan sporcu omega açısal hızıyla dönerken kol uzunluğunu yarıya indirecek şekilde kapatırsa açısal hız kaç omega olur? O zaman ilk duruma bakalım.
ve son duruma. Şimdi ilk durumda sporcunun kütlesine M dersem aynı sporcu kütlesi M. İlk durumda kol uzunluğuna 2R dersem ikinci duruma R. İlk duruma omega'ymış açısal hızı, ikinci durumda nedir? Peki bize bu uyan denklem hangi denklem? Bence arkadaşlar ikinci denklem. İkinci denklemde yazıyorum. İlk durum M çarpı R1 kare 4R kare omega M2 çarpı R kare omega üssü. MR kare MR kare omega üssü eşittir 4 omega. Yani sporcu 4 kat hızlı döner. 4 kat hızlı döner. İşte buz pateni yapan sporcularda görmüşsünüzdür. Kollarını çok açtıkları zaman yavaş hareket vardır. Ama kollarını kapattıkları zaman hareket hızlıdır. Bunu evde işte dönen sandalyede rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kollarını açtığınız zaman yavaş, kolları kapattığınız zaman hızlı hareket eder. Peki ikinci örnek tarzım işte P1, P2, P3 çizgisel momentumları verilen cisimlerin O noktasına göre açısal momentumlarını sıralayınız. Arkadaşlar zaten baktığınız zaman açısal momentum torkla alakalı dönmeydi. Arkadaşlar biz torkta yaptığımız işlemlerin aynısını açısal momentumda yapacağız. Peki ilk durum için verelim. L1. Arkadaşlar neydi denklemimiz? P çarpı R'ydi. P1, R1. Hatta bunu genele verelim. Genel şekilde yazalım. L eşittir P çarpı R'den. L1 eşittir. Momentumumuz birinci için kaç kare arkadaşlar? Baktığınız zaman 2 birim. Dik uzaklık 1 birim. O zaman 2 çarpı 1 açısal momentum 2. L2'ye baktığım zaman arkadaşlar L2. L2'nin momentumu 1 birim. Dik uzaklığı o da 1 birim. 1 çarpı 1'den 1 birim. P3'e bakıyorum. Hemen otomatikman momentumuna 0 dedim. Çünkü dönme ekseninden geçen cisimlerin momentumu 0'dı. O zaman yorumlarsak L1 büyük, L2 büyük, L3. Arkadaşlar 11. sınıfta gördüğümüz torkun tamamen aynı mantığıdır. Başlığımız açısal ivme arkadaşlar. Nedir açısal ivme? Birim zamandaki açısal hız değişimiydi arkadaşlar. Normalde çizgisel ivme neydi arkadaşlar? Birim zamanda hızdaki değişim miktarıydı. İşte oradaki hızdaki değişim dediğimiz dairesel harekette oradaki hız değişimi dediğimiz çizgisel hızdı ama açısal ivme olduğu için açısal hızdaki değişim miktarıdır. M kütleli cisim O noktası etrafında teğetsel bir kuvvetin etkisinde hareket etsin. Evet arkadaşlar, işte M kütleli cisim V hızıyla dairesel yörüngede hareketine devam etsin. Şimdi cismi etki eden net tork bu kısımda arkadaşlar kuvvet çarpı yoldu. Tork 11'den hatırlıyoruz. Peki A tork dediğimiz açısal tork eşittir alfa çarpı R'dir arkadaşlar. Peki tork neydi? Kuvvet çarpı yoldu. Biz tork bu F'i M çarpı A şeklinde yazarsak denklemimiz bu şekilde elde edilir. Peki A yerine de yukarıdaki ifadeyi yazarsak bakın böyle bir denklem çıkar. M çarpı alfa çarpı R, R çarpı R'den R kare. Arkadaşlar şurası M R kare. Nedir bu? Eylemsizliktir arkadaşlar. O zaman tork ifademiz ne olur? Tork ifademiz I çarpı yani eylemsizlik momenti çarpı açısal ivmedir. Ben burada açısal ivmeyi çekersem torkun eylemsizlik momentine oranına açısal ivme denir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurayı bilmeniz yeterlidir. Diğer kısmı formül türetmedir. Bakın formül türetme kısımlarında bilin ama ezberle ya da ezberleyebilirsiniz de. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer ezberleyip unutabilirim, aklıma gelmeyebilir diye düşünüyorsanız türetme yoluna gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar açısal momentum kısmı tamamen bitti. Soru çözümüne başlayalım arkadaşlar. Şimdi O noktası etrafı, O noktasındaki motor, bakın burada bir motor var. M kütleli topu O noktası etrafında bakın şu yönde bir dairesel hareket yaptırıyor. Ve O noktası etrafında cismi hızlandıran bir dairesel hareket. Önemli nokta bu. Cismi hızlandıran bir dairesel hareket yapmaktadır. Peki maddeleri de yazalım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar şimdi ilk maddemiz ne diyor sorumuz? Yargılarından hangileri diyor zamanla artar. Peki biz açısal momentumu nasıl yazabiliriz? P eşittir M çarpı V çarpı R'ydi. Hızlanma olduğu için burası artar. O zaman P ne yapar? Açısal momentum, pardon buraya P dedim, pardon. Açısal momentum zamanla artar. İkincisi arkadaşlar T, periyot. Periyodu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? V eşittir 2 pi r bölü T'ydi. O noktası etrafında olduğu için arkadaşlar şurada net göreyim. Aynı. Peki V ile T arkadaşlar hız arttı. O zaman hızın artması için periyodun azalması lazım. O zaman periyot zamanla azalır. Peki kinetik enerji arkadaşlar. Kinetik enerji 1 bölü 2 m çarpı v kareydi. Hız azaldığı için kinetik enerji zamanla azalır. O zaman hız arttığı için kinetik enerji zamanla artar. O zaman ne diyebiliriz arkadaşlar? Hangileri artar demiş? 1 ve 3 nolu ifadeler. Yani açısal momentum ve kinetik enerji zamanla artmaktadır. Soru çözümüyle devam ediyoruz. Örneğimiz Bir dairesel yüzey, R yarıçaplı, M kütleli, V hızıyla hareket eden bir yüzey. Cisme etki eden açısal momentumun yönü. Arkadaşlar açısal momentumu nasıl buluyorduk? Açısal momentumu sağ kuralıyla buluyorduk. Peki biz sağ kuralında ne kullanıyorduk arkadaşlar? Biri baş parmak, diğeri de dört parmak. Şimdi baş parmak neyi veriyordu? Açısal momentumu L'yi. Dört parmak neyi veriyordu arkadaşlar? V hızı ya da omega hızıyla dolanıyorsa omega açısal hızını veriyordu. Peki şeklimize bakalım arkadaşlar. Dört parmağın dairesel yörüngeli bakın bu şekilde tutulmuş. Baş parmağın nereye bakıyor? Size doğru bakıyor ya da dışarı doğru bakıyor. O zaman açısal momentumun yönü bakın bu tarafta. Şimdi koordinat ekseni normalde derim ki dışarı doğru işte açısal momentum L eşittir MVR değerinde ve dışarı doğru. Peki bunu şekil olarak hangisi koordinat ekseninde? Arkadaşlar bakın x ekseni, y ekseni dışa doğru ne arkadaşlar? Z ekseni. O zaman açısal momentumumuz artı z ekseninde L eşittir MVR büyüklüğündedir. Arkadaşlar koordinat eksenine bakarsanız 3 eksenli koordinat sisteminde X, Y, Z ve her birinin arasındaki açı 90 derece. Bakın Z'yi de bu şekilde verirler arkadaşlar. Çünkü tabi doğal olarak dik çizemezler. Peki şimdi O noktası etrafında dolanan iki tane dairesel yörüngede dolanan iki tane cisim var. Bunların açısal momentumlar oranı 4 ise çizgisel hızları ya da hızları oranı nedir? Peki L neydi arkadaşlar? M çarpı V çarpı R'ydi. O zaman yorumlayalım. 4 kalem değiştireyim. 4 bölü 1 eşittir. Birincinin kütlesi M, birincinin hızı Vx, yarıçapı R. Diğer yazıyorum. Kütlesi 2M, hızı V'ye, yarıçapı 4R. Oranlarsak arkadaşlar 4 bölü 1. Burada ne kaldı? Vx bölü V'ye. Üstte bir şey yok. Altta da 1 bölü 8 kaldı. 8'de 4'ü içler dışlardan çarptık. Vx bölü V'ye 16 buluruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz kasnaklı bir sistemde soru arkadaşlar. Şimdi kasnakların dönme kinetik enerjileri eşittir. Kasnakların dönme kinetik enerjileri neydi arkadaşlar? Dönme kinetik enerjileri E kinetik 1 bölü 2 M V kare yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? V kare yerine V eşittir omega çarpı R'den R kare omega kare.
Peki bu MR kareler neydi arkadaşlar? Eylemsizlik momentiydi. O zaman kinetik enerjimiz omega kare çarpı I bölü 2'dir. İkisinde de arkadaşlar, ikisinde de denklemi oranlarsak bakın bunun hızına V dersek bunun hızına da V deriz. Yalnız buranın açısal hızına omega dersek buranın açısal hızına 3 omega deriz. Tur sayılarıyla orantılıydı. Peki biz burada omegaları bulduk. 2 zaten sabit. Dolayısıyla aslında biz i'ları buluruz. Eşit olabilmesi için buranın açısal momentumu eylemsizlikle terstir. 9i dersem kareden dolayı bu 9 eder. Bununkine de i deriz. Eylemsizlik momentlerini de bulduk. Şimdi kaldı L'ler. L neydi arkadaşlar? I çarpı omega'ydı. Peki LK bölü LL. Birinci de I'mız kaç arkadaşlar? 9. Omega'mız omega. İkinci de I'mız 1. Omega'mız 3 omega. Oranlarsak 3 bulabiliriz. Evet arkadaşlar, soru çözümüyle devam ediyoruz dersimize. Şimdi şekilde bir çubuk ve bu çubuğa bağlı bir ip, ipin ucunda da M kütleli cisim. Bakalım sorumuz ne diyor? Çubuğa sabitlenmiş ipe bağlı M kütleli cisim V hızıyla dönerken ip çubuğa sarılıyor. Arkadaşlar önemli bir nokta. Cisim V hızıyla dolanıyor kütle ve dolanma esnasında da ip çubuğa sarılmaktadır. Bakın şöyle hayal edin. Buna bir ip bağlamışım ve bu döndürülüyor. Döndürüldükçe arkadaş ip ne yapıyor? Sarılmaya başlıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Başta şöyle bir dairesel yörünge ve ondan sonra gittikçe tabi her saniye yörünge yarıçapı azalmaktadır. Peki arkadaşlar bu cümleden ilk çıkarılacak sonuç yörünge yarıçapının azaldığıdır zamanla. R zamanla azalır. Peki başlayalım. Bir, çizgisel hız artar. Arkadaşlar L neydi? Açısal momentumdu ve sabitti. Açısal momentum değişmiyordu. O zaman M V R'den. Bakın burası sabit. M aynı. V bir de R. R zamanla azalıyorsa açısal momentumun değişmemesi için hızın zamanla artması lazım. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza geçiyoruz arkadaşlar. Eylemsizlik momenti zamanla azalır. Eylemsizlik momenti I ile gösteriliyordu ve 1 bölü 2 M R kare. Bakın M sabit, R azaldığı için eylemsizlik momentinde azalması lazım. O zaman ikinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımız açısal momentum değişmez. Açısal momentum korunumludur arkadaşlar. Dış bir etki olmaksızın değişmez. Arkadaşlar dışarıdan bir etki olmadığı için bu yargı da doğru. O zaman 1, 2 ve 3. 3 yargı da doğrudur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimize devam ediyoruz. Arkadaşlar M kütleli, 2M kütleli bir cisim R yarıçaplı yörüngede omega açısal hızıyla dolanıyor. Eylemsizlik momenti soruda bize verilmiş arkadaşlar. 2 bölü 5 M R kare ise demiş. Arkadaşlar eylemsizlik momenti maddeden maddeye göre değişim gösterdiği için değer olarak bilmek zorunda değilsiniz. Başka bir maddede 1 bölü 12 M R kare, başka bir maddede farklı bir değer. Onun için sınavlarda veya sorularda size verilir arkadaşlar. Peki sorumuz neydi? İlk cisminin açısal momentumu. Arkadaşlar açısal momentum L eşittir. Neydi arkadaşlar? Eylemsizlik momenti I çarpı omega'ydı. Peki arkadaşlar I değerini yerine yazarsak L eşittir 2 bölü 5 M R kare çarpı omega. O zaman L eşittir 2 bölü 5 M'imiz kaç arkadaşlar? 2M, R'miz R kare, omega'dan L eşittir 4 bölü 5 M R kare omega. Kaç tane M R kare omega? 4 bölü 5'tir. Şimdi üçüncü sorumuz. K noktasındaki adam L noktasına gelince. Şimdi arkadaşlar K noktasındaki adam L noktasına gelince bakın K'daki adam buraya gelince nasıl bir değişim meydana geldi? Atıyorum dönme yarıçapı 2R'ydi. Dönme yarıçapı R oldu. Peki şimdi açısal hız artar. Arkadaşlar açısal hız değişmez arkadaşlar. Çünkü dünya üzerinde dönerken biz o merkezde yerimizi ne kadar değiştirirsek değiştirelim, ekvatordaydı, kutuplardaydı. Dünyanın açısal hızı değişmez arkadaşlar. O zaman burada açısal hız aynıdır. O zaman şöyle yazalım, değişmez. İkinci madde, dönme kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I çarpı omega kareydi. Peki açısal hız aynı. I nasıl değişiyor? I neydi arkadaşlar? MR kareydi. Kütlem aynı. Yarıçap geldiği için azaldı. Yarıçap azaldığı için eylemsizlik momenti azalır. Eylemsizlik momenti azaldığı için kinetik enerji azalır. Bize ne demiş arkadaşlar? Bize artar demiş. O zaman bu ifade yanlış. Son kısım. Açısal momentum değişmez. Doğrudur. Açısal momentumun değişmesi için dış bir kuvvet gerekliydi. Burada dış bir kuvvet yoktur. O yüzden açısal momentum değişmez. Hangi yargı doğrudur diyor arkadaşlar? Yalnız üçüncü yargımız doğrudur.